Yazın yazın arkadaşlar. Gelen giden yok. Yazın. Of matematik tamam da Türkçeden çok korkuyorum. Ben de bir tek Türkçeden korkmuyorum. Dün gece heyecandan bir lokma bile yiyemedim. Düşünebiliyor musun? Ben de sürekli yıldıznameye baktım. <laughs> İyi. Astrolojiden soru çıkar, yaparsın artık. <laughs> <laughs> Aman çok komik. <laughs> Sorulara dikkatli okumamız lazım. O zaman yanlış yapma yüzdemiz azalır. Vallahi bu sınavdan zayıf alırsam annemin yüreğine iner. Üf, aman amma da büyüttünüz şu sınavı ha. Büyütülmeyecek gibi mi? Hmm. Sabah babamın bana attığı nutukları duysaydın. Oho. Oğlum ömür biter bu ülkede sınav bitmez. Alışsan iyi olur. Hepimiz daha çok nutuk dinleyeceğiz. Hoca geliyor hoca geliyor. Toparlanın hey. çabuk. <laughs> şaka yaptım şaka. Ah. <laughs> Yavrucak vah. Demek baban çok hasta. Ay kıyamam ona ben. Ah yani ah, vah çok yazık vah. Ay, neden bir telefon açmadınız kızım? Bir çorba yapıp getirirdim. Çok naziksiz müdür hanım. Aa, bana Nebahat abla diyebilirsin canım. Ama baş başayken. Bu akşam okul çıkışı. Bir uğrarım geçmiş olsun. Yok yok sakın uğramayın. Doktorlar babamı karantinaya aldı. Domuz garibinden şüpheleniyorlar. Ben de bir akrabamızda kalıyorum. Neyse ben gideyim artık. Sınava hazırlanacağım. Başarılar tatlım. <laughs> ha, Müdür hanım. Hı. Arkadaşımı ispiyonlamış gibi olmayayım ama. Yağmur o o Kore'yi boynuna takıp gelmiş. Ay beni öldürecek bu kız. Ne anlıyor şu çirkin Kore'den bilmiyorum ki. Acaba durma böyle kutu gibi bir şey mi? İçine kopya falan saklamış olmasın? Benim okulumda kimse kopya çekemez. Neyse ben onun hakkından gelmesini bilirim. Hı, hı. <laughs> Müdür hanım soru kitapçıklarını getirdim. Ha, şuraya koyun rica ederim. Tamam. Ben en çok Türkçeden korkuyorum oğlum. Ama ben, ben klasik olarak Matematik fen bilgisi ve büyük. matematikten korkuyorum. Eğer benim gibi sabahlara kadar çalışsaydınız hiçbir dersten korkmazdınız. Öyle mi? Aman ne güzel dahi. Sanki aklımdaki her şey uçup gitmiş gibi. <laughs> Bu aralar çok devamsızlık yaptın tabii. <laughs> Gitar kursları biraz saçma oldu yani. <laughs> Haklısın ama <gülüyor> <gülüyor> ne yapayım <Hiç> oldu <gülüyor> işte. <gülüyor> ya öyle mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? kaç kere söylüyorum sana takı <laughs> takmak yok diye. Hı? Yoksa bunun arkasında başka şeyler mi var? Dur bakalım, öğreneceğiz. <laughs> Eyvah kolyem. Boş ver, sonra almanın bir yolunu buluruz. Sen şimdi sınavına konsantre <laughs> ol. Ama ya kolye olmadan başıma bir şey gelirse? O aptal kolyeyi neden boynundan çıkarmıyorsun anlamadım gitti. Ya üstelik o kadar kötü bir kolye ki. Hı. Sana ne? Çocuklar, çocuklar şemsi öğretmen hastaymış, gelemeyecekmiş. Yes, yes, yes. Oh. <laughs> Sınava çalışmak için biraz daha zamanımız var demektir. Kardeşim benim be. Hadi Helal o zaman kankim. biz de kopya hazırlamaya devam edelim. <laughs> ya matematik kopyayla olacak şey mi? Özel bize yardım edeceksin değil mi? Bu yardım sana hep aldığım için aslında bir plan geliştirdim. Çok merak ettik neymiş? Bakın şimdi. Sınav başladıktan kısa bir süre sonra Gülcan'la fısıldaşacağız. Benimle mi? Tabii. Fısıldaşacağız ki öğretmen birbirimize kopya veriyoruz sansın ve beni yerimden kaldırıp öğretmen masasına otursun. Ee, bizim çıkarımız ne oldu bunda? İşte asıl hikaye burada başlıyor. Ben bütün matematik sorularını bitirince öksüreceğim. Sonra hepiniz bana bakacaksınız. Eğer işaret parmağımla burnumu kaşıyorsam A, orta parmağımla kaşıyorsam B, Yüzükle kaşıyorsam C, çerçeyle kaşıyorsam D doğru cevaptır <laughs> tamam mı? <laughs> bu sırayla gideceğiz. He çok daha iyi bir plan. Aa neden beğenemedin mi? Öğretmen de senin bu yaptığını tüm sınıf sana bakarken anlamayacak öyle mi? Siz bilirsiniz benimki sadece öneriydi. <laughs> Yoksa benim tuzum kuru. Yaparım sorumu alırım notumu. <laughs> ya hiç uğraşmasak bunlarla. Petek sen gidip Müdüre Hanım'ın odasından bir soru kitapçığı yürütsene. Hmm, hiç fena fikir değil aslında. Evet, hem herkesten daha iyi not alırız. <laughs> Dur bir <tak. gülüyor> dakika. İki ve üçler burada. Altı ve yediler. Sekizler burada. Dördüncü ve beşinci sınıflar da burada. Bakalım okulumuzun şehrin genelinde ortalaması nasıl olacak? Gel. Pınar, sen derste değil misin yavrum? Öğretmenim denizine alıp çıktım. Size bir şey sormak istiyorum. Evet yavrum nedir? Seni dinliyorum. Söyle bakalım şekerim. Kolye nerede? Kolye çekmecede. Kolye çekmecede. Hı? Şöyle. Doğruyu söylemek her zaman iyi bir şeydir. Tamam şimdi çekil kenara. Üf, hadi. hadi. Teyzecim, kızlar tuvaletini su basmış öyle dediler. Teyze, Üf. teyze, beni duymadın mı? <laughs> e, e, duydum, duymaz olur muyum? Ah, bu görevliler ne işe yarıyorlar anlamadım, gitti. <laughs> Sınıfına gitsene sen, ne bekliyorsun burada? Müdür hanımla konuşacağım şeyler var. Sana ne? Çık dedim sana çabuk çık bu odadan. Çıkmıyorum işte ne yapacaksın? Dersin yok mu kızım senin gitsene. <laughs> Müdür hanımın yanında olduğumu söylediğim için öğretmen bir şey demez. Hmm. Asıl sen git dersine. Bana bak Bücür, Birincisi benim dersim boş. İkincisi sen kendi işine bak tamam mı? Beni teyzemin odasından mı kovuyorsun? E su filan taşmamış konuşuyorlardı ama terbiyesizler. Demek beni işletmişler. Hmm. Al bakalım Pınar. Bunlar da şekerlerim. Şimdi doğru sınıflarınıza. Benim sınav için son hazırlıkları yapmam gerek. Hadi. Hadi. kızım sınıfına. Ya sen kafayı benimle mi bozdun ya? Sen müdürün yeğeniysen ben Şems Kolya'nın kızıyım. Aman çok mühim. Sanki başbakanın kızı. Çabuk buraya gel yer mantarı. Tamam. Hemen geliyorum. Ayrıca bana baksana sen. Aa. Nereye kayboldu bu ya? Allah Allah.